Merhabalar arkadaşlar. İkinci haftanın ikinci dersiyle beraberiz. Bu derste akarsu yatağının oluşumu ile ilgili bilgiler vereceğim. Akarsu yatağının dengesini oluşturan etmenleri ve dengesini bozan etmenleri beraber işleyeceğiz. Burada arkadaşlar akarsu yatağının oluşumunda plan durumu görüyorsunuz. Bu akarsu yatağının oluşumunda neler etkiliydi? Yüzeysel sular yer çekimi etkisiyle büyük eğimden küçük eğime doğru hareket ederler. Önlerine çıkan engel durumunda ise en büyük eğimden sapmak zorunda kalırlar. İşte bu hareketler akarsuların kıvrımlı olarak akmasına neden olur. Bu hareket sonucunda dış kıyılarda aşınma, iç kıyılarda ise birikmeler oluşmaktadır. Şekildeki gibi bir kıvrım varsa ve bu kıvrımın uzunluğu pi bölü 2 çarpı d değerinden daha büyük olursa bunlar menderes olarak isimlendirilir. Bakın burada bir menderes boyu var. Bu menderes boyunu pi bölü 2 ile çarptığınız zaman elde edilen değerin akarsu kıvrımı uzunluğundan küçük olması durumunda buna menderes diyoruz. Burada bir mendereste yığılmaları ve oyulmaları görebiliyoruz. Dış kıyılarda oyulma, iç kıyılarda ise birikmeler meydana gelmekte. Enkesit durumunda ise akarsular ve akarsu vadileri alüvyonlu oluşumlar sonucunda bugünkü görünümlerini kazanmışlardır. Akarsularda görülen çeşitli vadi şekilleri tektonik vadiler ve suyun aşındırması sonucunda oluşmaktadır. Aşınmalar taban ve kıyı erozyonu olmak üzere iki kısımda incelenebilir. Normalde tabanda bir oyulma doğal yolla oluşmaya çalışır. Eğer tabandaki oyulma bir şekilde engelleniyorsa bu durumda kıyı oyulması meydana gelir. Birincide eşit şekilde bir aşınma var ve V şeklinde bir oyulma meydana geliyor.
Aşınma arttıkça tabana doğru oyulma artıyor fakat yamaçta da bir oyulma meydana geliyor ve V şeklinde bir vadi oluşuyor. U şeklinde bir vadinin meydana gelebilmesi için de tabandaki oyulma devam ederken tabanda aşınamayacak derecede güçlü bir kaya parçası karşımıza çıkarsa bu durumda sadece yamaç aşındığından dolayı vadi U şeklinde oluşmakta. Boy kesit durumuna baktığımız zaman ise akarsuların menba kısmı, orta kısım ve mansap kısmının olduğunu görüyoruz. Burada menba kısmı dağlık bir bölge ve eğimin çok yüksek olduğu, akış hızının da yüksek olduğu yerlerdir. Orta kesimlerde menba bölümüne göre eğim daha azdır, vadi daha geniş ve taban malzemesi daha incedir. Son kısım mansap bölümünde ise büyük ölçüde yığılmalar meydana gelir. Akarsuyun denize veya göle döküldüğü ağız kısmı ve delta oluşur. Eğim olarak da mansap kısmındaki eğimler az, menba kısmındaki eğimler daha fazladır ve herhangi bir noktadaki eğim Jx eşittir J0 çarpı E üzeri eksi alfa çarpı x ifadesiyle hesaplanabilir. Buradaki alfa bir katsayı, x ise mesafeyi göstermektedir. Akarsu yatağının denge prensibi nedir? Burada taban eğimiyle debi ters orantılıdır. Katı madde ve debisi ve tane büyüklüğüyle doğru orantılıdır. Burada Q çarpı J doğru orantılı, Q çarpı T çarpı D50 ile. Buradaki J taban eğimi, QT katı madde debisi, D50 ise buradaki katı madde büyüklüğü olarak isimlendirilebilir. Bir baraj yaptığımızda neler karşımıza çıkıyor? Bir baraj yapıldığında barajın arka kısmında katı maddeler yığılıyor ve barajın diğer kısmında da oyulma meydana geliyor. Ve eğim olarak da AC'ye sahip bir eğim AC üssüne düşmüş oluyor.
Denge bozucu etmenler nelerdir? Denge bozucu etmenler, doğal etmenler, büyük taşkınlar, heyelanlar, buz yığılmaları ve tektonik faaliyetler doğal etmenlere girmektedir. Bunda herhangi bir müdahale söz konusu değildir. Bunun dışında yapay etmenlerimiz vardır. Bu yapay etmenler nelerdir? Su miktarındaki değişmeler, katı madde taşınımındaki değişmeler, su seviyesindeki değişmeler ve akım yönündeki değişmeleri buna örnek olarak gösterebiliriz. Su miktarındaki değişmeler nelerdir? Örneğin akarsudan suyun alınması ve bunun kuyruk suyuyla tekrar geri verilmesi, su miktarının dengelenmesi, katı madde taşımındaki değişmeler, katı maddenin geride bırakılması. Birazdan ayrıntılı olarak bunları vermeye çalışacağım. Su seviyesindeki değişmeler, akarsu boyunun kısaltılması ve daraltma yapıları, akım yönündeki değişmeler ise planda yön değiştirme, kesitte yön değiştirme ve mekanda yön değiştirme şeklinde sıralayabiliriz. Burada akarsudan su alınması ve kuyruk suyunun tekrar verilmesiyle ilgili bir örnek var. Burada iki durum söz konusudur. Birinci durum akarsu yatağından suyun alınması. Bu durumda akarsu yatağından debisinin azalması ile sonuçlanacaktır. Ve katı madde yığılmasına neden olacaktır. Su alma yerinin mansabındaki bir başka yerden tekrar akarsuya verilen kaynak suyu ise yatakta oyulmalara sebep olacaktır. Yani suyun alınması yığılmaya, suyun geri verilmesi ise oyulmalara sebep olacaktır. Bir hidroelektrik tesis için akarsulardan işletme debisinin alınması ve tekrar akarsuya verilmesiyle ilgili şekle bir örnek vermeye çalıştık. İkinci olarak su miktarının dengelenmesi. Burada menba kısmına yapılacak herhangi bir akarsu yapısı ile suyun biriktirilmesi ve kontrollü şekilde mansap tarafına salınması katı madde taşınımının azaltılmasına sebep olabilecektir. Burada debi kontrollü bir şekilde verileceğinden dolayı akarsuyun debisinden fazla, akarsuyun debisine eşit ve akarsuyun debisinden daha az miktarda da debi salınabilmektedir. Biriktirme durumuna bağlı olarak. İnşa edilen bir takım su yapıları katı maddeleri geride tutarak akarsuların morfolojisinde bir takım değişikliklere neden olabilmektedir.
Onun dışında akarsu boyunun kısaltılması. Burada da yargınlara bunu örnek verebiliriz. Tam örnek olmasa da bir yargın örneği resimde gözükmekte. Örneğin sol taraftan akarsu akarken siz diğer tarafta bir yargın oluşturursanız, gerçi burada doğal oluşmuş bir yargın var. Bu durumda akarsuyun debisinde bir takım değişmeler meydana gelebilecektir. Daralma yapıları, bunlar eşikler olabilir veya daralma, enkesit daralması şeklinde yapılan yapılar olabilir. Bunlarla da yine akarsuyun rejimi değişebilmektedir. Son olarak akımın yönünün değişmesi. Bunda da akarsuyun kesitine yapılacak bir bağlama yapısı ve yanında meydana gelecek su alma yapısıyla akarsuyun yönü değiştirilebilir. Bu da yine debi değişimlerinden dolayı hem katı madde taşınımına hem de eğim değişimlerine sebep olabilmektedir. Bu iki derste anlattığımız konularla ilgili örneklere geçelim. Birinci örnekte belirli bir kesitte akarsuyun havza alanının 2500 km kare olduğu, havzanın en büyük genişliğinin 50 km ve akarsuyun talvek uzunluğunun 100 km olduğuna göre havza biçim ve görünüm oranını ana akarsu kolu uzunluğu ile havza alanı arasındaki bağlantıyı belirleyiniz diye bir soru var. Burada havza biçim faktörü neydi? M eşittir A bölü B çarpı L. Burada alan 2500 km olduğuna göre 2500 bölü B 50 km, L ise 100 kilometredir. Havza biçim faktörü ise 0.5 olarak karşımıza çıkmaktadır. Havza görünüm oranı A eşittir B bölü L'dir. Burada da B havzanın en geniş noktası 50 metre ve akarsuyun talvek uzunluğu ise 100 km olduğuna göre 50 bölü 100'den 0.5 bulmuş oluruz. Aralarındaki bağlantı nasıldı? M çarpı A eşittir A bölü L kareye eşitti. Buradan L ile A arasındaki bağıntıyı bulursak M ve A'yı yerine yazalım. 0.5 çarpı 0.5 A bölü L kareye eşittir. Buradan L eşittir 2 çarpı A üzeri 0.5 olarak buluruz.
Başka bir örnek, alanı 2500 km² olan bir akarsu havzasının 50 yıllık ortalama yağışı 780 mm, akış katsayısı 0.38'dir. Su ayrım çizgisinin en yüksek yeri 2600 metre, havza çıkış noktasının en düşük noktası 1 metre kodundadır. Buna göre akarsuyun yıllık verimini ve ortalama havza yüksekliğini hesaplayınız diye bir soru var. Burada havzanın büyüklüğü neydi? Alfa çarpı P0 çarpı A. Yani akış katsayısı 0.38 çarpı yıllık yağış yüksekliği 780 mm. Bunun tabi neye dönüştürmemiz lazım? Metreye dönüştürmemiz lazım. Çarpı 10 üzeri eksi 3 yazıyoruz. 2500 kilometre kareyi de yine metrekareye dönüştürüyoruz. Çarpı 10 üzeri 6 ile çarpıyoruz. Ve buradan elde ettiğimiz değer 741 milyon metreküp. Bu bizim havzamızın büyüklüğünü vermekte. Ortalama yükseltisi nedir buranın? Bunun için de bir formülümüz vardı. 0.434 çarpı H0 eksi HB bölü log H0 eksi log HB yerine koyarsanız ortalama yüksekliğinin de 203 metre olduğunu görürsünüz. Geçen derste yaptığımız örneği tekrar yaparak çatallaşma oranını göstermeye çalışayım. Burada öncelikle çatallaşma oranında kaynak yani menba noktalarının dan çıkan akarsu kollarının hepsine 1 yazıyoruz. İlk kolların tamamına 1 yazdık. Daha sonra birlerin birleştiği noktalara 2 yazıyoruz. Bu kolların ismi de 2 oluyor. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken nokta, geçen derste söylemiştim. İki tane birin birleştiği nokta 2. Bu 2 tekrar 1 ile birleşiyorsa bunun uzantısının tamamı 2 olarak nitelendiriliyor. Yani hem ok işareti gösterdiğim noktaya hem de diğer tarafa 2 yazmanıza gerek yok. Sadece bir tane 2 yazıyorsunuz o kola. Daha sonra ikilerin birleştiği noktalar 3 olarak nitelendiriliyor. Üçlerin birleştiği noktalar ise 4 olarak nitelendiriliyor. Burada daha sonra dörtler birleştirilerek 5'i oluşturuyor. Fakat yine burada az önce söylediğim gibi iki tane 4'ün birleştiği nokta 5. Yalnız bu 5 daha sonra tekrar bir 5 ile birleşmediği için 2 ile birleştiği için bu kolun tamamı 5 olarak nitelendiriliyor.
Buradan çatallanma oranlarına bakarsak 19 tane birimiz var. 9 tane 2 numaralı kolumuz var. 3 tane 4 numaralı kolumuz var. 2 tane 4 numaralı, bir tane ise 5 numaralı kolumuz var. Dolayısıyla en fazla 4. dereceden çatallaşma var. 1. dereceden çatallaşma 19 bölü 9. 2.1 yapıyor. İkinci dereceden çatallaşma ikilerin sayısı bölü üçlerin sayısı 9 bölü 4. 2.25. Üçüncü dereceden çatallaşma üçlerin sayısı bölü dörtlerin sayısı 4 bölü 2. O da eşittir 2. Son olarak dördüncü dereceden çatallaşma dörtlerin sayısı 2 tane, beşlerin sayısı da 1 tane. Dolayısıyla dördüncü dereceden çatallaşma oranı da 2 olarak bulunuyor. Son bir tane soruyla bu haftayı kapatalım. Akarsu yatağında bir adacık oluşmuş. Bu adacıkta küçük kol kapatılırsa büyük kolda meydana gelen değişmeler ne olur? Bu soruluyor. Bizim bir ifademiz vardı. Bu ifadeye göre büyük kolda debi artışı söz konusu olacak. Çünkü küçük koldaki debi tamamen kapatıldığından küçük koldaki debinin tamamı büyük kola geçecek. Büyük koldaki debi arttığı zaman burada taban eğimi ve tane çapının değişmediğini dikkate alırsak aralarında doğru orantılı olduğu için taşınan katı madde debisinin de artacağı söylenebilir. Böylelikle ifadeyi Q'nun üzerine artı, J'nin üzerine 0, sıfırlar değişmediğini gösteriyordu, artılar arttığını gösteriyordu. Diğer tarafta ise oranın diğer tarafında katı maddenin debisinin arttığı yine bu ifadeyle gösterilebilir. İkinci hafta bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki hafta akarsulardaki katı madde hareketiyle devam edeceğiz. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.